Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Bugünkü videomun konusu efsane arkadaşlar ya. Gerçekten ben bile inanamadım. Şöyle küçük bir e, video geçmeden önce şöyle güzel bir like atıp abone olursanız gerçekten bizi çok mutlu etmiş olursunuz gençler. Bugünkü videomun konusu arkadaşlar, size efsane bir F P S boost pack e, önereceğim. Ama dediğim gibi videoya geçmeden önce bu texture pack'in şerefine bir otuz like'ınızı alırız gençler. Herkese te- teşekkür ediyoruz. Saygılar kankiler. Şöyle seri bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Şimdi abi e, görmüş olduğunuz üzere F P S boost pack kesinlikle üç yüz F P S garantili. Ben zaten görmüş olduğunuz üzere videodayken bile hani, e, hani üç yüz F P S alabiliyorsam bu texture pack'le, siz videosu oynayınca bakalım kaç F P S alacaksınız. O yandan bir bakın arkadaşlar. E, yani garanti bir üç yüz F P S veriyorum size. E, bunu kullanın arkadaşlar, gerçekten pişman olmayacaksınız. Bunu tekrardan söylüyorum. Ee, ikide bir söylüyorum zaten. Ayrı. Şöyle seri bir şekilde Golden Apple yiyelim. Tamam, bu adamla ben şey yapmayacağım. Bu arkadaşı da güzel bir şekilde aşağı attık. Aşağı atmayı oynuyorum arkadaşlar zaten. Bunu herkes biliyor. Aşağı atma sakın. Aşağı atma sakın. Ben bu arkadaşı... Ya herkes bana dalıyor ya. Böyle bir şey yok. Neyse. Şöyle güzel bir şekilde bu arkadaşı da kestik. Bakıyorum hemen kaç kişi kalmış. İki kişi kalmış arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten bu tekstür pack yani dahi ya, efsanevi bir şey arkadaşlar. Hani düşük sistemde bilgisayarınız e, olsun vesaire falan üç yüz F P S garanti. Hani iki yüz elli de diyebiliriz, iki yüz de diyebiliriz ama üç yüz F P S bence net yani arkadaşlar. Ben bile dört yüz F P S alıyorum görmüş olduğunuz üzere videodayken bir de yani. Ben videoya üç yüz F P S yazarım arkadaşlar. Şöyle seri bir şekilde şu arkadaşları bir e, şey yapmak istiyorum. Evet, güzel bir şekilde birinciliğimizi aldık. Beleşe konduk ama olsun arkadaşlar. O zaman seri bir şekilde ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızda şöyle hızlı bir şekilde dediğim gibi arkadaşlar bu videoya şöyle bir yirmi like atarsanız gerçekten bizi çok mutlu etmiş olursunuz gençler. Bu arada altını çizerek bir şey söylemek istiyorum. Duyuru yani. Şimdi mesela siz bu texture pack'i böyle direkt çektiniz, oynuyorsunuz. elli F P S'iniz var. Aa neden yükselmedi? Selim Türkoğlu yalan söylüyor falan diye beni asla linçlemeyin. Ben asla yalan söylemem arkadaşlar bu arada. Ee, şimdi şöyle seri bir şekilde gideceğim. Evet, güzel bir şekilde bu arkadaşı kestik. Ee, bu arada e, Karabatak diye bir arkadaş da foto istiyor. Hemen onun yanına gidip e, fotoğraf çekilebiliriz. Bunda bir problem yok. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Ee, adam öldü mü?
Tamam, güzel bir şekilde bu arkadaşı da kestik. Adamın oltası var. İyi ki atlamamışız. Şimdi abi e, oyun ayarlarım, benim oyun ayarlarım. E, oyun ayarlarımı e, ben iki gün sonra paylaşacağım arkadaşlar. E, oyun ayarlarımı iki gün sonra paylaşacağım. Yani bu videodan sonra. Şöyle şu arkadaşı alabilirsem. Abi ne yapıyorsun? Heh. Güzel bir şekilde bu arkadaşı da kestik. Abi lütfen ya. Adam ölmedi bu arada. Şu adam ölmedi. Neden böyle yapıyorsun? Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar e, moralim bozuldu. Neden bilmiyorum. İki tane adamı öldürdüm, aşağı attım, Ender Pearl attı. Neyse abi. İki kişiyi de burada kestiğimize göre. Şimdi arkadaşlar direkt attığınız elli F P S falan filan olmuyor. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar kesinlikle linçlemeyin. Hadi kesinlikle. Ee, oyun ayarlarım var. Video ayarlara bastığım zaman gözükecek. Ama bu videodan sonra paylaşacağım oyun ayarlarımı gençler. Ee, onu yaptığınız zaman kesinlikle ama kesinlikle iki yüz elli üç yüz F P S arası alacaksınız. Bilginiz olsun gençler. Ee, bunu yapmadan alamayabilirsiniz. Ee, iki gün sonra tekrardan oyun ayarlarımı paylaşacağım arkadaşlar sizlere. Bilginiz olsun. Bu arada elim ağrıdı jitter yapmaktan. Adamı kaça kaça aşağı atmaya çalışacağım. Abi adamın oltası var ya. Hani adamın oltası var. Ee, bunu, ben bunu bir şekilde keseceğim arkadaşlar. Ben kendime güveniyorum. Ee, şöyle bir e, olta yazalım. Belki verir. Şöyle kaça kaça oynayacağım arkadaşlar. Belki bir şekilde aşağı atarız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle unutmayın. Hani ayarlarımı yapmadan iki yüz elli e, üç yüz F P S alamayabilirsiniz. Ben bunu şimdiden söylüyorum. Şöyle seri bir şekilde gideceğim. E, adamın oltası var abi ya. O yüzden oltam olsa adamı alabileceğim bir şekilde de. E, ama kaça kaça oynamak zorundayım. on üç kalbi var. Adam lavı koydu bile. Şöyle <laughs> bayağı kaçtık bu arada, biliyorum, farkındayım ama oltam yok arkadaşlar ya. Hani oltam olsa gerçekten. Abi hadi ya. Çok güzel. O son oltam beni çok...
Çok güzel bir şekilde bu arkadaşı da kestik. Gerçekten neden bağırdıysam bilmiyorum ama o kadar mücadeleden sonra kestik arkadaşlar. O zaman seri bir şekilde üçüncü parta geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü parta karşıda hızlı bir şekilde biraz geç kaldım. Vid- videodayım. Ee, cansınız. Yazalım şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, buradan e, İyi Yunus Winner'a da selamlar olsun kanki. E, bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. E, Göksu muydu? Göksel miydi? Onu hatırlamıyorum ama kankalar bir de Karabatak. Kankalar sizde fotoğraf çekildim. E, onların hepsi S S'te duruyor arkadaşlar. Hani bende şu an onlar. Videoya çıkamazsınız bile arkadaşlar. E, hani ben size özel güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Size özel güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Bu arkadaşı şöyle kesmek istiyorum. Adam chest'i toplamış. Abi lütfen öldürme artık. Hani ben chest almadan oyun oynuyorum. Evet, çok güzel bir şekilde bu arkadaşı havada kestik şöyle. Şimdi arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Ee, kaynak paketlerini aldınız. Ee, elli F P S alıyorsunuz falan filan. Kesinlikle e, yani öyle deneyin. Olmazsa arkadaşlar iki gün sonraki oyun ayarlarımı bekleyin. Gerçekten e, o ayarları yaptıktan sonra efsane bir e, bilgisayarınız olacak. Hani Minecraft'ta bayağı bir F P S alacaksınız. Şöyle seri bir şekilde bu arkadaşı kesmek istiyorum. Gel buraya gel. Kanka. Evet, güzel bir şekilde bu arkadaşı da kestik. Umarım artık bu el birinci oluruz ya. Hani bu el umarım birinci oluruz. Evet, Yunus kardeşimizi de şöyle alalım. Olta yok diyor. Tamam sonra. Ee, kanka yapacak bir şey yok. Bende de olta çok az. Hani ben go yazayım, belki alırsın kanki, bilmiyorum. Belki bir ihtimal alırsın kanki. Ah be, Ender Pearl atmasaydın çok iyi olurdu be. Umarım kanserlik yapmazsın. Evet arkadaşlar, Johnson yazalım şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi bütün videoda her şeyi anlattım. Abi o ne öyle. <laughs> Ee, Johnson kanki sen de Yunus. O zaman arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bundan sonraki videoyu bekleyin. Ayarlarımı paylaşacağım ve bay bay.